Merhaba arkadaşlarım. Şimdi permütasyon, kombinasyon olasılığı hallettik. Şimdi sırada binom. Ee, binom yine tamamen kombinasyonla alakalı arkadaşlar. Şimdi genelde öğrencilerimizin bir türlü anlamadığı, hani kafasının karıştığı şu Pascal üçgenine bakalım. Aslında gayet basit bir bilgidir. Şöyle bir yorumlayalım arkadaşlar. Şimdi birincisi arkadaşlar, burada sayıları görüyorsunuz. Bunu daha önceden de az çok bildiğinizi tahmin ediyorum. Tabii hiç bilmeyenler olduğu için detaylı anlatacağım. Şimdi burada en üstte bir yazılıyor arkadaşlar. Sonra altına çarp, çarpaz olacak şekilde bir bir yazılıyor. Daha sonra yine yani çarpaz bir bir şeklinde yazılıyor. Daha sonra çarpaz iki sayı geldiği zaman bu ikisinin toplamı ortaya yazılıyor. Yine aynı şekilde çarpaz iki sayı, ikisinin toplamı ortaya yazılıyor. Yine bir ile üçün toplamı dört, üç ile üçün toplamı altı, üç ile birin toplamı dört vesaire vesaire bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Tabi bu sayılar böyle yazıldı ama bu ne işe yarıyor? İşte burası önemli arkadaşlar. Şimdi bu sayılar x artı y gibi ikili bir terimin parantez kuvvetlerini açtığımız zaman oluşan katsayılardır arkadaşlar. İlki x artı y'nin sıfırıncı kuvvetini açtığımız zaman katsayıdır. X artı y'nin zaten sıfırıncı kuvveti nedir arkadaşlar? birdir. Tek bir katsayı vardır. X artı y'nin birinci kuvveti x artı y'dir. Bakın katsayısı bire birdir arkadaşlar. Yani o katsayıları veriyor bize. X artı y'nin karesini az çok hatırlarsanız x kare artı iki x y artı y kare diyorduk. üç tane terim vardır. Katsayılardır. bir, üç, üç, bir sayısı neymiş? Tam küp. Bunu işlemiştik çarpanlar ayırmada. X artı y'nin küpünü açtığımız zaman oluşan katsayı x artı y'nin dördüncü kuvvetinde oluşan sayılar bunlardır arkadaşlar. Şimdi kombinasyonla ilişkisine bakmamız gerekiyor. Çünkü binomda kombinasyon kullanacağız. Şimdi arkadaşlar. Şimdi kombinasyon biliyorsunuz n'in r'lisi şeklinde yapılıyor. N her zaman arkadaşlar bu x artı y'nin üstündeki sayıdır. N'imiz her zaman standart. Buradan zaten bize verilecektir arkadaşlar. Ona dikkat ediyorsunuz. Burada R önemlidir arkadaşlar. Şimdi hatta ben şöyle ikincisinden başlamak istiyorum. En baştan her zaman sıfırlı kombinasyonla başlanır. Sıfır eleman seçmekle başlanıyor. Mesela hani zaten birincisi N sıfır, R sıfır, sıfırın sıfırlısı birdir arkadaşlar. Şimdi x artı y'nin birinci kuvvetinde n'imiz birdir. En soldan birin sıfırı diye başlıyor. birin sıfırı biliyorsunuz birdir. Yani bu elemanı verecek. birin birlisi de birdir. Yine buradaki elemanı verecek.
Şimdi x artı y'nin karesinde arkadaşlar n'imiz ikidir. En soldan ikinin sıfırlısıyla başlıyoruz. Buna hep dikkat etmenizi istiyorum. Onun için şu yandaki formül bazen tam anlaşılmıyor. ikinin sıfırı, ikinin biri, ikinin ikisi şeklinde gidiyor. ikinin sıfırlısı birdir. ikinin birlisi ikidir. ikinin ikilisi birdir arkadaşlar. X artı y'nin küpünde n üçtür. Buraya yazdım arkadaşlar. Tabi bu şekilde verdiği zaman da n'i, pardon şu şekilde verdiği zaman da n'i nasıl bulacağınızı söyleyeceğim. Yani vesaire vesaire arkadaşlar. Şimdi bu şekilde verdiği zaman n'i nasıl bulmanız lazım? Yani size şu kısmını vermeyecek arkadaşlar. Bu şekilde bir şey olmayacak. Şimdi kombinasyondan biliyorsunuz n'in birlisi neydi arkadaşlar? N'e eşitti ve en soldan n'in sıfırlısıyla başladığım için hep ikinci terim n'in birlisidir ve ikinci terim bize n'i hep söyler arkadaşlar. İkinci terime baktığınız zaman n'in ne olduğuna karar verebilirsiniz arkadaşlar. İşte burada n'i bulmak önemli. Mesela şu örnek soruda olduğu gibi arkadaşlar biraz sonra yapacağız. Birinci soru dediğim yerde. Orada n'i bulmanız önemli. Bir şeye daha dikkat etmenizi istiyorum. Mesela x artı y'nin küpünün açılımında n'imiz neymiş arkadaşlar? üçmüş. Bakın bu baştan birinci terim ama r'si nedir arkadaşlar? R alttakidir. R sıfır. Baştan ikinci terimde r neymiş buradan? birmiş. Baştan üçüncü terimde r'miz neymiş? ikiymiş. Baştan dördüncü terimde r'miz neymiş arkadaşlar? Bakın bu birinci terim. Ben şöyle açık açık yazayım. Şimdi yani birinci terimde sıfırlısıyla başladığım için üçün sıfırı yani r'si terimin bir eksiğine tekabül ediyor. Unutmayın. Birinci terim mi diyor baştan? R yerine sıfır. Bir eksiğini yazıyorum. Şimdi formüle bir türlü anlaşılmıyor. Bak şurada formülü yazmışız. Hani n artı bir deyince, pardon r artı bir deyince bakın r yerine ne yazdık? Bir eksini yazdık. Doğru mudur? Şimdi bu kafayı karıştırıyor. Neden? Çok özel bir şey değil. Sıfırlı kombinasyonla başlattığımız için arkadaşlar. İkinci terimde R bir yani terimin bir eksi. Üçüncü terimde R iki, dördüncü terimde R ne geliyormuş? üç geliyormuş. Sırf sıfırlı kombinasyonla başlattığımız için arkadaşlar. Şimdi şöyle sembolik x artı y'nin küpünün açılımını gösterdim. Olay şudur arkadaşlar. Derecesi üç ise dört tane terim vardır. dört tane x y yazılır. Bu en ameleci, en ilkeli, en e, geniş gösterimidir. Şimdi mantık şudur. Derece üç ise bu x ile y'nin kuvvetleri toplamı hep üç olmak zorunda. Yani buradan ne anlaşılıyor arkadaşlar? Bunların toplamı bize her zaman n'i verecektir. Birincisi buna dikkat etmenizi istiyorum. Bunlar hep n'dir arkadaşlar. Bunların toplamı yani n'i vermese bile bu kuvvetleri toplayarak siz n'i bulabilirsiniz arkadaşlar. Kısacası arkadaşlar n buradan her zaman sırıtıyordur. N burasıdır. Yani n'imiz neymiş bizim? üçmüş. Mesela Ee, burada arkadaşlar ilk terimden neyle başlayacaktık? N'in sıfırıyla başlayacaktık. Şimdi ben bunu kombine olarak yeniden yazıyorum. Şimdi formüle bir de şu yönüyle bakmanızı istiyorum arkadaşlar. Şimdi n'in r'lisi diyoruz ya, n üstündekidir. Yani bu x artı y'nin kuvvetidir. R'ye dikkat edin. Bakın r burada neymiş? sıfır. İkincinin kuvveti de sıfır. Buna yeşil olana dikkat etmenizi istiyorum. R burada birdir. İkincinin kuvveti birdir. R burada ikidir. İkincinin kuvveti ikidir. R burada üçtür. İkincinin kuvveti üçtür. Yani kısacası arkadaşlar ikincinin üstünden kuvvet her zaman size R'yi verir. O zaman mantıken arkadaşlar R bir ise e, toplamların üç olması için buranın üç eksi bir olması gerekmez mi? İşte kural buradan çıkıyor. Bakın x artı y üzeri n'in açılımında tabi ilkinin azalan kuvvetine göre olacak. İkinci bilinmeyen üzerine hep R yazılır arkadaşlar. Birinci bilinmeyen üzerine n eksi R. Çünkü toplamların n olması için R ise buraya n eksi R yazılması gerekiyor. Formül buradan çıkıyor arkadaşlar. Yani birincisi dikkat etmeniz gereken baştan ikinci terim deyince R yerine bir yazıyoruz. Sıfırlı kombineyle başlattığımız için. Ve ikincinin üzeri direktmen R'dir. Birincinin üzeri n eksi R'dir arkadaşlar. Buna lütfen dikkat ediyoruz. Tek formül. Ama öğrenci nedense anlamak istemiyor. Bak tekrar söylüyorum. Birinci bilinmeyenin üzerine n eksi R, ikincinin üzerine R. İkincinin üzerine R, birincinin üzerine n eksi R. Bitti. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi formülde bunu açıklamaya çalışıyor arkadaşlar. N'imizi nereden bulacağımızı anladık. R'yi de baştan şu bu diyeceğiz anlayacağız ve dolaylı onun örneklerine bakacağız. Şimdi Pascal'la ilgili şöyle bir soru gelebiliyor arkadaşlar. Tabi her zaman böyle bir, bir, bir şeklinde gitmez. Bazen şu bir biri yazmayabiliyor. Yani hangi düzende yazıyorsa soru siz ona göre takip edeceksiniz. Şimdi burada n'i bulmak önemli arkadaşlar. Şu iki ile her zaman yakalayın. İkinci terim her zaman n'i ele verir demiş. Bakın burada n arkadaşlar ikidir. Burada n eşittir üçtür. Şuraya dikkat çekelim. Dördüncü satırda n'imiz neymiş arkadaşlar? üçmüş. Yani bir eksiyle başlıyor. O zaman onuncu satırında arkadaşlar n'imizin ne olması gerekiyor sizce? on değil dokuz olması gerekiyor. Bir eksi olması gerekiyor. E bizden baştan kaçıncı eleman istiyor? üç. O zaman en baştan dokuzun sıfırı. dokuzun biri dokuzun ikisine tekabül etmeyecek mi? Yani R baştan üçüncü terim dediği için bir eksiğine tekabül edecektir. O zaman onuncu satırın üçüncü elemanı dokuzun ikili kombinasyonudur. Bu nasıl hesaplanıyordu? dokuz çarpı sekiz bölü iki çarpı birden yani otuz altı gelecektir arkadaşlar. Şimdi gelelim terim bulma sorularına arkadaşlar. Şimdi tekrar uyarıyoruz. Şimdi birinci terimimiz x'miş, ikinci terimimiz y'ymiş. Her zaman birincinin azalan kuvvetlerine göre cümlesine dikkat ediyorsunuz. Çünkü formül birincinin azalan kuvvetlerine göredir arkadaşlar. N'e karar verin, R'ye karar verin, bitsin. N zaten neydi her zaman? Şu kuvvetti arkadaşlar. Yani x artı y'nin kuvvetiydi. N'imiz neymiş? beş. Şimdi baştan dördüncü terim deyince R'yi üç alacaktık. Neden? Sıfırlı kombinasyonla başlıyor. Bak.
Birinci terim neydi? sıfır. İkinci terim bir. Üçüncü terim iki. Dördüncü terim de üç. üç kullanacağız. Yani her zaman b eksini kullanacağız arkadaşlar. O zaman R'miz burada neymiş? üçmüş. Kuralımız belli. beşin üçlü kombinasyonu deyip başlatıyoruz. Şimdi birinci terimimiz neymiş arkadaşlar? X'miş. Üzerine beş eksi üç yazıyoruz arkadaşlar. Yani iki yazıyoruz. İkinci terimin üzerine işaretiyle beraber, tabi artı olduğu için sıkıntı yok burada. R'sini yazıyoruz. Şimdi bunu düzenlersek arkadaşlar beşin üçlüsü beşin ikilisine eşitti. Neydi? ondu. on çarpı x kare çarpı y küp arkadaşlar. Terim derse komple bilinmeyenlerle birlikte alacağız. Katsayı derse sadece on olarak şıklarda işaretleyeceğiz arkadaşlar. N'e karar ver, R'ye karar ver, iş bitsin arkadaşlar. Şimdi burada diyor ki iki a eksi b üzeri yedi ifadesi a'nın azalan kuvvetlerine göre. Evet, birinci terim a mı? Evet, kurallarda uygun. O zaman n'imiz ne olacaktı? Bu ifadenin üzerindeki sayı. N'imiz neymiş buradan? yediymiş. Baştan beşinci terim deyince R'miz ne olacaktı? dört olacaktı. O zaman kuralı yardır gitsin. Kural neydi? yedinin dörtlüsü arkadaşlar. Şimdi birinci terimimiz neymiş? iki a. Katsayısı komple alıyorsunuz. Üzerine yedi eksi dört yani n eksi r dediğimiz kısım. İkinci eksi b'ymiş işaretiyle beraber. Dikkat ediyoruz. R'sini yazıyorsunuz. Şimdi yedinin dörtlüsü arkadaşlar kombinasyonu artık öğrendik. Detaylı hesaplamıyorum. otuz beştir. Buranın küpüne gelecek sekiz çarpı a küp. Dördüncü kuvvetine gelecek b üzeri dört gelecek. sekiz ile otuz beşi çarparsak arkadaşlar iki yüz seksen gelecek. iki yüz seksen çarpı a küp çarpı b üzeri dörtmüş arkadaşlar. Terimi budur. Katsayı derse sadece iki yüz sekseni işaretliyoruz. Şimdi en başta arkadaşlar Pascal üçgenden bir şeylerden bahsettik. Hani tam kareden de hatırlarsınız. Tam karede derece ikidir ama üç terimlidir. Tam küpte derece üçtür ama dört terimlidir. Yani ikili bir ifadenin kuvvetinin açılımlarında her zaman kuvvetin bir fazlası terim gelir. Yani derece on sa on bir tane terim gelir. Şimdi kuralımız uygun. X'in azalan kuvvetlerine göre diyor. N'imiz ondur. N'i yazıyoruz. Yalnız burada sondan üç demiş. Şimdi kitaplar bunu ikinci bir formül olarak veriyor ama ben bu şekilde geçmek istemiyorum arkadaşlar. Tek bir bilgi olsun, net bir bilgi olsun. Şimdi toplam on bir tane terim varsa bak sondan yazmaya başlıyorum. on birinci terim, onuncu terim, dokuzuncu terim. O zaman bu sondan birinci, sondan ikinci, sondan üçüncü. Hatta şöyle baştan yazalım. Birinci, ikinci nokta nokta derken yani sondan üçüncü terim baştan kaçıncıymış arkadaşlar? Dokuzuncu terimdir. O zaman baştan dokuzuncu terim derse R'mizi kaç almak gerekiyordu? sekiz almak gerekiyordu arkadaşlar. Bu kadar.
Yani tek bilgi olsun, kafa karışıyor. Yeter ki sen soruyu çöz. Tek bilgi net bilgi olsun. Öyle her şeyi de öğrenmeye çalışma. Biraz sağlıklı bilgi olsun. O zaman onun sekiz deyip başlatıyoruz. Birinci terimimiz neymiş arkadaşlar? üç x'miş. üç x üzeri on eksi sekiz diyorum. Yani iki. İkinci ifademiz neymiş? Eksi iki y üzeri r. Yani sekiz yazıyoruz. Şimdi bu aynı zamanda onun ikilisidir arkadaşlar. Şöyle onun ikilisi diye çeviriyorum. Çarpı üçün karesi dokuz, x kare diyoruz. iki üzeri sekiz. Bunu genelde böyle bırakır. Çok fazla açmaz arkadaşlar. İşaretimizi artıya döndü. En son düzenlersek e, genelde bu şekilde bırakıyor. Ben de bırakacağım. onun ikilisi çarpı dokuz çarpı iki üzeri sekiz x kare y üzeri sekiz diye bırakır arkadaşlar. Yani çok fazla büyük de gelmez aslında. Çarptırabilir ama ben çarptırmıyorum. Yeter kuralları yazabilin arkadaşlar. Şimdi yine sıradaki soruda ilk terim A ve A'nın azalan kuvvetlerine diyor mu? Evet diyor. O zaman n'imizi hemen aldık. N'imiz altıymış. Şimdi sondan diyor yine. Derece altısı on bir tane mi terim vardı? O zaman birinci terim, ikinci terim, nokta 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 diyoruz. Şimdi yedi tane terim varsa yedinci sondan bir, altıncı sondan ikinci, beşinci, ha, hepsini yazalım o zaman. Üçüncü terim. Sondan bir, sondan iki, sondan üç, sondan dört, sondan beş, sondan beş, sondan beş baştan kaçıncı terim oluyormuş arkadaşlar? Üçüncü terim oluyormuş. O zaman R yerine ne yazmak gerekiyordu? iki yazmak gerekiyor. N'imiz de belli, R'miz de belli. Oh, çıkkıdı çıkkıdı oyna artık. Cevap çıkmış demektir. altının ikilisi diye başlatıyoruz arkadaşlar. Şimdi birinci ifademiz neymiş? beş A'ymış. beş A üzeri n eksi R, yani altı eksi ikiden dört yazıyorum. İkinci ifademiz eksi iki B işaretiyle beraber almayı unutmuyoruz. R'miz de iki. Şimdi düzenlersek altının ikilisi arkadaşlar on beş. beş üzeri dört altı yüz yirmi beş çarpı A üzeri dört çarpı dört B kare arkadaşlar. Şimdi ben şöyle yapıyorum. dört ile on beş çarpıyorum. altmış. altmış çarpı altı yüz yirmi beş çarpı A üzeri dört B kare. Şimdi arkadaşlar ben çarptım. altmış altı yüz yirmi beşi otuz sekiz bin yüz geldi. Terim derse otuz sekiz bin yüz A üzeri dört B kare. Katsayı derse sadece otuz sekiz bin yüz arkadaşlar. Şimdi sıradaki soruya bakalım arkadaşlar. Bazen böyle dolaylı yoldan soruyor. Şimdi n'imize hemen karar veriyoruz arkadaşlar. A dediğimiz buradaki katsayıdır. Yani katsayısını istiyor. N'imiz hemen beş arkadaşlar. Vermezse zaten bu ikisinin toplamından da karar verebiliyorduk. Şimdi burada ikinci terim B olduğu için ikincinin üstü R'yi verecekti. Buna dikkat ediyoruz. Yani R'miz buradan neymiş? üçmüş. Sonra yardır gitsin. Yani ne gelecek? beşin üçlüsü arkadaşlar. beşin üçlü kombinasyonu diyoruz. Birinci ifade üç A'ymış. üç A'nın üzerine beş eksi üçten iki.
Ne diyor buradan? Eksi b'nin üzerine üç yazıyoruz. Düzenleyelim. beşin üçlüsü beşin ikilisine eşitti. ondu. üçün karesi dokuz. dokuz a kare. Burası da ne gelecek? Eksi b küp. Eksi hemen şöyle alalım. Eksi kaybolmasın. Şimdi eksi b sayıları en başa yazın. Eksi doksan çarpı a kare çarpı b küpmüş arkadaşlar. E, a dediğimiz o A dediğimiz neydi? A kare b küpün katsayısı, yani burasıydı arkadaşlar. Yani otomatikman a'mız ne gelecek o zaman? Eksi doksan, yani katsayısı kaçtır diye soruyor bize zaten. Sıradaki soruda hemen n'imizi şuradan alıyoruz arkadaşlar. N'i artık nereden aldığımızı anladınız. N'e karar ver, R'ye karar ver. İkinci bir terimimiz neymiş? B. İkincinin üstüne ne yazmış? altı. O zaman R'miz neymiş? altı arkadaşlar. O zaman hemen başlatıyoruz. sekizin altılı kombinasyonu arkadaşlar. Birinci ifademiz iki a'ymış. Şuradan alıyoruz arkadaşlar, unutmayın. Üzerine sekiz eksi altıdan iki diyorum. İkinci ifademiz b'ymiş. B üzeri altı diyoruz. Düzenleyelim. sekizin altılısı sekizin ikilisine eşittir. Bunu ayrıca hesaplarsınız arkadaşlar. yirmi sekizdir. Çarpı dört a kare gelecek. Çarpı b üzeri altı gelecek. Şimdi yirmi sekizi dört'ü nasıl çarparız? Önce iki katını, bir iki katını daha alırsak yüz on ikidir. yüz on iki çarpı a kare çarpı b üzeri altıymış. Bizden neresini istiyor? Katsayısını istiyor. Yani katsayımız neymiş bir anlamda? yüz on ikiymiş. Şu sıradaki sorularda dikkat ediyorsun arkadaşlar. Bakın burada hep A'nın kuvveti bir, B'nin kuvveti bir, diğerine A'nın kuvveti bir, B'nin kuvveti birdi. Ama burada x kare, y küp kendilerine kuvveti var. Şu ifade bir düzenleme yapıyorsun arkadaşlar. Burada x karenin kaçıncı kuvveti alınmış? Orijinal ifadenin üzerine ne yazdı önemli arkadaşlar. Onları ben şöyle gösteriyorum. Y küpün üzerine ne yazmış? Onlara dikkat ediyoruz. Bakın burada x karenin dördüncü kuvvetini almış. Yani birinin üzerine n eksi r dediğimiz dörtmüş. R dediğimiz neymiş arkadaşlar? birmiş. Hemen buradan yine arkadaşlar n'imizi aldık. N'imiz neymiş buradan? beşmiş. İkincinin üzerine ne yazılmış arkadaşlar? bir yazılmış. Yani r'miz birdir. Orijinal ifadenin üzerine ne yazıldığına dikkat ediyorsunuz. O zaman n'imiz neydi? beş. R'miz birmiş. Birinci terimimiz neymiş? X kare. X karenin üzerine ne yazmak gerekiyor? beş eksi birden dört yazmak gerekiyor. Eksi iki y küpün üzerine ne yazılması gerekiyormuş? bir yazılması gerekiyor. Şimdi beşin birlisi beştir arkadaşlar. Burası x üzeri sekiz gelecek. Diğerinde ne gelecek? Eksi iki y küp gelecek. Sabit sayıları işareti başa alıyoruz. Eksi on çarpı x üzeri sekiz çarpı neymiş? Y küpmüş. E bizden ne istiyor? Katsayısını istiyor. Yani a dediğim sayı neymiş bir anlamda? Eksi onmuş. Sıradaki, sıradaki soru da yine aynı arkadaşlar.
Şimdi burada orijinalde ifade a üzeri dörtmüş. on iki olması için yani bunun üstüne ne yazılmış? üç yazılmış. Orijinalde ifade b küpmüş. B küpün üzerine kaç yazılmış? üç yazılmış. Yani kısacası n'imiz zaten neydi? Buradan altı idi. R'mizin de kaç olduğunu bulduk. İkincinin üstü hep R idi. Artık buna alışalım arkadaşlar. O zaman buradan n'imizi hemen aldık. altıymış. R'mizin ne olması gerekiyormuş? N'imiz altı, R'miz üç. Hemen o zaman formülde yerleştirelim. altının üçlü kombinasyonu. Şimdi birinci terimimiz neymiş? A üzeri dört. A üzeri dördün yerine üzerine altı eksi üçten üç yazıyoruz. Eksi B küpün üzerine de R yani üç yazıyoruz. Şimdi düzenlersek altının üçlü kombinasyonu yirmi. A üzeri on iki. Burası ne gelecek? Eksi B üzeri dokuz gelecek. O zaman eksiyi de başa atarsak ne gelecek? Eksi yirmi çarpı A üzeri on iki çarpı B üzeri dokuzdur. E, A dediği neydi? Katsayı. Yani A dediğimiz katsayı neymiş demek ki? Eksi yirmiymiş. Şimdi ileride <clears throat> polinom konusunda göreceğiniz gibi katsayılar toplamı sabit terim diye sorular gelecektir arkadaşlar. Şimdi genel mantıktır. Sadece katsayıların toplanmış olabilmesi için bilinmeyenler yerine biz bir yazarız. Çünkü bir çarpmada etkisizdir. Sadece katsayılar toplanmış olur. Sabit terim dediğimiz şey şudur. Bilinmeyenlerin gitmesi lazım. Bilinmeyenler yok olması için matematikte her zaman bilinmeyenler yerine sıfır yazılır. Yani katsayılar toplamı deyince kaç tane bilinmeyen olursa olsun arkadaşlar hepsinin yerine bir yazmanız lazım. Sabit terimde hangi bilinmeyenler olursa olsun bilinmeyenlerin yok olması için her zaman bilinmeyenler yerine sıfır yazmanız lazımdır. O zaman bir yazdığımız zaman iki eksi üç artı ikinin neyi gelecek buradan? Dördüncü kuvveti. Yani birin dördüncü kuvvetten gerçekten bu ifadeyi açarsak bütün katsayıların toplamı ne gelecekmiş? bir gelecek. Sabit terimden şimdi x'in yerine sıfır yazdık. Y'nin yerine sıfır yazdık. E ne kaldı? iki üzeri dört kaldı. Bunu açtığımız zaman demek ki sabit terim ne gelecekmiş? on altı olarak gelecek arkadaşlar. Tabi bunu detaylı kısmında e, polinomlarda da göreceğiz arkadaşlar. Onları anlatacağız A Y T kısmında. Şimdi yalnız e, burada yine sabit terimi soruyor. E, burada sıfır yazdığımız zaman bir bölü sıfır ne yapar? Tanımsızlık yapar. Ha demek burada öyle bir şey yapmayacağız. Tabi kitaplarda çözdüğü gibi yapmayacağız. Şimdi arkadaşlar sabit demek ne demek biliyor musun? Mesela altı sayısı. altı sayısında x'in kuvveti sizde nedir? Sıfırdır. Yani x'in kuvveti sıfır. Yani x'ler gitsin demektir bir anlamda. Şimdi arkadaşlar x'in gitmesi için şöyle bir yorum yapıyorum. Mesela üst tarafta x üzeri on var. Alt tarafta da x üzeri on olursa birbirini götürmez mi? Evet, birbirini götürür.
Yani burada olaya şöyle bakıyoruz. İlk önce verilen temel ifade x'lerin kuvveti eşit mi arkadaşlar? O zaman bu altıyı da eşit dağıtmalıyım ki ne olsun arkadaşlar? X küp bölü x küp şeklinde gelsin. Ben şöyle detaylı göstereyim. Birinci ifade budur. İkinci ifade bir bölü x, yani alttadır x arkadaşlar. Her ikisine eşit şekilde dağıttığım zaman birbirini götürür. E, ikincinin üzeri r değil midir arkadaşlar? N'imiz zaten belli. Burada r'ye karar vermek önemlidir. Burayı herhalde anladınız. X'lerin kuvvetleri zaten aynı. Eşit arkadaşlar. O zaman altıyı da eşit dağıtmalıyım ki x küp bölü x küp gelsin, birbirini götürsün. Yani demek burada n'imizin altı, r'imizin kaç olması gerekiyormuş? üç olması gerekiyor. O zaman altının üçlüsü deyip başlatıyoruz. Şimdi birinci ifademiz neymiş? X'miş. X'in üstüne altı eksi üç. bir bölü x'in üzerine de r, yani üç yazıyoruz. Bakın buradan x'lerin gittiğini göreceğiz. altının üçlü kombinasyonu yirmi. X küp çarpı bir bölü x küpten bakın x küpler gidiyor. Demek sabit terimimiz, yani x'siz kısmımız neymiş bizim? yirmiymiş arkadaşlar. Şimdi sıradaki soruda arkadaşlar bir türlü anlaşılmıyor. Çok basit bir şey. Lütfen beyninizi rahat tutun. Kafanızı rahat tutun. Ne diyoruz? Kesirli bir ifade üstteki x'in kuvvetiyle alttakinin kuvveti aynı olursam birbirini götürecek. Evet, o zaman aynı payda eşitler gibi eşitleyen ben şöyle bakmanızı istiyorum. Şimdi üstteki x'in kuvveti bir arkadaşlar. Alttakinin iki. Bunu iki ile bunu birinci kuvvetle alırsak x kare bölü x kare, yani eşitlemiş olur muyum? Ve bunların toplamı şu an ne oldu yalnız arkadaşlar? üç oldu. Ama toplamlarının kaç olması gerekiyordu? dokuz. O zaman ne yaparsınız? üçer katını alıverirsiniz. Yani burası altı gelecektir. Burası üç gelecektir. Yani otomatikmen R'miz ne olacaktır o zaman? üç olacaktır arkadaşlar. Deyip ayarlayın. Tekrar anlatıyorum bu kısmını. Şimdi x'in kuvveti burada bir arkadaşlar. Burada ikiymiş. Bunlar eşit olması lazım. Düz mantık payda eşitler gibi. Bunun atıyorum. İkinci bunun birinci kuvvetini alırsam eşitleniyor. Ama toplamların dokuz olması için şu an toplamları üç oldu arkadaşlar. Verdiğimiz kuvvetlerin. Demek üçer katını almanız lazım. Yani buraya altı yapmanız lazım. Buraya üç yapmanız lazım. E, ikincinin üzeri bize R'yi vermeyecek miydi? Deyip soruyu ayarlayabiliriz. Yani burada n'imiz zaten belli dokuzdu. Demek ki R'mizde ne olması gerekiyormuş? üç olması gerekiyor. O zaman yazıyoruz. dokuzun üçlü kombinasyonu diye başlattık. Birinci ifademiz neymiş? iki x üzerine dokuz eksi üç yani altı. İkinci ifademiz eksi bir bölü x kare. Üzerine diyoruz R diyoruz. Ha şunu da söyleyeyim. Şurada bakın e, üzerine R'yi ayarlarken şu başta katsayıları işaret falan yazmayın. Yani kafa ağrıtmayın. X'in kuvvetlerinden biz R'yi ayarlayacağız. Ha sonra kuralı uygularken orijinal her şeyi yazarsınız. Şimdi arkadaşlar dokuzun üçü seksen dörttür. iki üzeri altı altmış dörttür. Ee, x'ler zaten birbirini götürecek ya da sembolik yazalım. X üzeri altı bir bölü x üzeri altı arkadaşlar. X üzeri altılar birbirini götürür. Sonuçta beş bin üç yüz yetmiş altı olarak bulunur.
Hemen geçelim diğerine. Şimdi yine sabit terim dediği için x'in kuvvetleri eşit olması lazım. Bakın bunun kuvveti üçmüş. Diğerinin kuvveti ikiymiş. O zaman üçü iki ile ikiyi üç ile çarparsak eşitlenir gider. Ama şu an toplamları beş yapıyor. on olması için ikişer katlarını alıvereceksiniz arkadaşlar. Ve ikincinin üzerinde ne olması gerekiyordu? altı olması gerekiyordu. Böyle doğaçlama yapın arkadaşlar. Yani n'imiz zaten her zaman on. Orada hazır. Unutmayın. N'imiz her zaman buradadır. Demek ki R'mizden ne olması gerekiyormuş? altı olması gerekiyormuş. O zaman başlattık onun altılı kombinasyonu diye. Şimdi birinci terimimiz neymiş? dört x küp arkadaşlar. dört x küp üzeri on eksi altıdan dört. Diğeri neymiş? bir bölü iki x kare üzeri r, yani altı diyoruz. Şimdi düzenleyelim. onun altılısı onun dörtlüsü şeklinde yazılabilir. Tabi bu büyük olduğu için ÖSYM'de hesaplama şıkları böyle yazar. dört üzeri dört kaldı arkadaşlar. Çarpı x üzeri on iki. Burası ne geliyormuş? bir bölü iki üzeri altı çarpı x üzeri on iki. X üzeri on ikiler buradan gidecek. Şurada şöyle düzenleyelim. on üzeri dört çarpı dört üzeri dört iki üzeri sekizdir arkadaşlar. E diğeri de bir bölü iki üzeri altı gelecek. O zaman ne gelecek oradan? iki üzeri ikiden dört. Yani dört çarpı onun dörtlüsü. Ha, isteyenler bu onun dörtlüsünü açabilir arkadaşlar. Binom açılımı genel hatlarıyla böyle arkadaşlar. Umarım faydasını görürsünüz. Yani rahat bir konu olduğunu unutmayın. Pascal üçgenden dikkat edin. Zor bir durum değildir. Arkadaşlar şimdi kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.